Ya Tevrat'a bakmak haramdır. Tevrat değiştirilmiştir. Hep yalan uydurma katılmıştır. Bizim milletimize sen niye Tevrat'a yönlendiriyorsun? Bize ne Tevrat'tan? Biz Tevrat'ı Allah'tan gelen Tevrat'a iman ettik. Ama ona bakmakla mükellef değiliz. Hal böyle olunca durum vahim. Esas tehlike nedir? İşte bu diyalogçuluk. İşte bunları millete hoş göstermek. İtikatlarını da hoş göstermek. İşte adamın itikadı işte. Öldüreceksin. Sevaptır diyor. Kadının karnını deşeceksin. Hamile kadınları öldüreceksin. Koyunlarını yakacaksın. Ağaçlarını keseceksin. Senden olmayanların. Allah sana böyle emrediyor diyor. Böyle ayet olur mu? İşte bu Tevrat'ta uydurmadır. Ama adamın kitabında var. Bizim ne işimiz var, sen ilahiyatçı hoca olmuşsun. Millete diyorsun Tevrat'a bakın. Şuraya, şuraya, şuraya milletin. Ne alakası var Tevrat'la? Müslümanlara ya. Onun için meselenin boyutu çok büyük. Şu mesele biraz uyandırdı milleti şimdi. Benim istediğim oluyor. Benim istediğim nedir? Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Kimsenin bir şey uyandığı yok. Ya bazı böyle hocalar türedi. Bak bunlar yanlış konuşuyor diyorum. Kimsenin bir şey anladığı yok. Şimdi anlarsın işte. O Yahudi cennete girecek fetvasını verenlerin ne demek istediğini, kimin adına çalıştığını. Bu olur mu ya? Görüyorsun işte ortada. Amentü'de ittifakımız var. Ahmet Şahin'in lafına bak. Lan hangi amentüsü? Daha billahi desen Allah'ta takıldık ya. Adamın Allah'ı, yorulan Allah. Cumartesi yorulmuş istirahat eden Allah. Haşa ve kella. Adamın Allah'ının oğlu var. Uzeyr Allah'ın oğlu. Haşa ve kella. Nasıl amentüde ittifakımız var? Melekler, Cebrail bizim düşmanımızdır. Yahudilerin hepsi öyle diyor. Bu nasıl meleklere iman? Kitaplar, Hazreti Kur'an'a inandıkları yok. Nasıl? Peygamberler, Davud Aleyhisselam'a kral diyorlar, bozuk adam diyorlar. Süleyman Aleyhisselam'a büyücü diyorlar. Lut Aleyhisselam'a kızlarıyla fenalık etti diyorlar. Bunlar hep onların kitabında yazıyor. Tevrat'a bile sokmuşlar bunları. Kitaplara iman. Peygamberlere iman. Nerede? Onun için adamın kiminin sakalı da var yani bunlar. Sakallan. Hiçbir şeyine bakmayın. Ehli sünnete göre itikadına bakın evvela. Öbür türlü çok namaz kılıyormuş, çok ibadet ediyormuş, çok zikrediyormuş. Allah evvela imana bakar. İmanın doğruysa ondan sonra amele bakar. Yoksa imanın doğru değilse bir şey yok. Hepsi boşuna. Yazık sana ya.